Hepinize selam dostlar, ben Patron. Bugün sizlerle beraber dostlar farklı bir şey deneyeceğiz. Yeni gelen etkinlikte e, ikimiz de tazı klon oynayacağız. Yani rakipleri açık açık e, çıldırtacağız. Küfüre teşvik edeceğiz. Yani fazla bekletmek istemiyorum. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. O bildirim çanını da açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Dilerseniz maçlara geçelim. Eee... Şöyle bol şans diyelim. Emojileri kapatalım. Yani cihazımız çok şey olmadığı için kasıyor tabii ki de. Ee, şöyle arkadan uçan makine. İki tane uçan makine. Ee, bakalım neler yapabilecek. Şöyle bir iskelet ordusu. Hemen ben de oduncu atacağım. Hemen bir yarasalar. Güzel. Şu anda fena ilerlemiyoruz diyebiliriz. <clears throat> Özür dilerim. Ee, şu anda biraz iksir olarak e, rakiplerin önünde olabilir. Şöyle bir alev topu. Tamam. Ee, şu anda biraz sıkıntıya girmiş olabiliriz. Şöyle uçan makine. Tamam, sorun yok şu anda. Tamam. Ee, şöyle artık bir tazı atağına çıkmamız lazım. Çünkü sıkıntıyı yaratacaklar. Ee, orayı hiç ellemeyeceğim. Salacağım hatta. Tamam. Orayı onlar alırsa çok mutlu olurum. Şöyle hemen tazıya attım. Kendisi atarsa hızlıca. At artık tazıyı. Yani tazı atsaydı daha güzel olurdu ama. Şöyle bir yavru ejder. Ee, oduncu. Ben de basıyorum klonu. Yani şu anda rakip bir çılgına dönmüş olabilir. Dilerseniz sonraki maçımıza geçelim. Dostlar tekrardan maçımız başladı. Ee, bu arada emojiyi almamıza son dört falan var. Şöyle emojileri kapatmaya gerek yok aslında. Şöyle hocam makineye atacağım arkadan. Keşke şimdiden atmasaydı daha iyi olabilirdi aslında. Tamam. Bayağı iyi bu arada. Gayet iyi. Fena sayılmaz. O onu indirecek. Kuleye doğuracak. Evet. Ee, biraz beklerse daha iyi olur aslında. Çünkü daha iki x'e girmedik aslında. Ee, şöyle bir yarasalar atacağım.
Eyvah. O biraz kötü oldu diyebilirim. Tamam. Tazıyı hazırda tutarsa umarım yani bu el tazıyı atar diye düşünüyorum. At artık şu tazıyı. Tamam. İlk önce kule e, koruma güvenliği. Şöyle bir alev topu. Bu arada tutsa ne mutlu olurdum var ya. Şöyle bir iskelet ordusu. E, o şeye gerek yoktu aslında ama e, tamam, oraya bir alev topu. Şöyle bir e, oduncu atacağım. Oduncu atmayacağım hatta. E, şöyle bir oduncu. Şimdi atalım. Şöyle bir e, yavru ejder. E, tamam, oraya tekrardan bir oduncu attı. O oduncu bayağı iyi iş yaptı bu arada. E, şimdi onu nasıl savunacağız? Şöyle bir yarasalar atalım. Yarasalar savunur umarım onları. Şöyle bir arkadan tazı atacağım. Umarım kendisi de atar hızlıca tazıyı. Tazıyı neden atmıyor artık? Bilmiyorum. Şöyle bir iskelet ordusu. Artık at şu tazıyı. Yani cidden atmamakta kararlı. Şöyle ben de klon atacağım. Ya tazıyı atsa daha iyi olur aslında ama yani bir türlü atmıyor. Şöyle e, arkadan arkadan değil hatta direkt basalım yavru ejderi. Yani daha yeni basıyor. Cidden şaka olmalı ya bu. E, şöyle iskelet ordusu atacağım. Şöyle bir klon. Bu klon boşunaydı bu arada. Dilerseniz sonraki maçımıza. E, maçımız başladı. Şöyle bol şans diyelim. Rakipler rakip Türk geldi sanırım. Ciddi olamaz, hayır. Tamam. O iskeletler bu arada. Tamam, oduncu iyidir. Ee, şöyle biz de oduncu atalım arkadan. Tamam, gayet iyi bu arada. Eyvah, Pekka. Ciddi olamaz bu. Şöyle bir yarasalar.
Tamam. Bayağı iyi bu arada. Tamam, bayağı iyi. Güzel. Ee, cehennem ejderhasını kullandığı için bir atak yapabiliriz aslında. Şöyle bir e, yavru ejder. Tamam, bayağı iyi bu arada. Yani hep kendisi iksir kullanıyor. Keşke kullanmasa ama yapacak bir şey yok. Yani bu şeyi için kendisine teşekkür ederim. Bu arada dostlar yani artık biz de bir bir K aboneye yaklaşalım ya. E, şöyle bir tazı attım hemen. Tamam, şimdi olan olacak şeyleri göreceksiniz zaten sizler. Şu an iksir olarak bayağı iyiyiz diyebilirim. Havayı destekleyecek pek fazla kartımız yok ama tamam. Şöyle uçan makine. Ha gayret. Tamam. Yarasalar. Hayır, olamaz. Bu kötü olmuş olabilir biraz. Tamam. Sorun yok. Oraya bir klon. Ve bayağı iyi bu arada. Ve yani gördüğünüz gibi şu anda kulenin içinden geçmiş durumdalar. İki tane ee, tazı diyorsunuz yani. Bir zahmet içinden geçsin yani. Hadi bakalım. Şöyle ana kuleye doğru yönelelim. Şöyle bir oduncu atacağım. Şöyle bir yarasalar. Tamam, yarasalar içinden geçti oranın. Bayağı iyi. Şöyle rakibe toksik olamıyoruz. Şöyle bir toksik olalım. Oraya bir alev topu iyi gider bu arada. Hemen şöyle bir alev topu yasaklayalım emojiyi. Yani şu anda bayağı iyiydi bu arada. Dilerseniz sonraki maçımız. Maçımız başladı. Ee, bu arada yani bunları e, hızlıca kazanıp kazanma şansınız var yani. Tamam. Bakalım. Yani kötü denebilir aslında. Ee, bakalım neler olacak. Oraya bir alev topu. Şöyle bir iskelet ordusu. Yam yam gibi yiyin orayı.
Tamam. Pekka'yı da aldılar. Ve bu arada e, iki taraflı güzel hasar verdiler. Yani bizim kulemize karşı. Şöyle hemen klonu bastım. Gayet iyi bu arada. Kuleye de bayağı iyi hasar verdiler diyebilirim. O iskelet ordusunu keşke erken atmasaydı. Ee, şöyle bir uçan makine. Şöyle bir uçan makine atalım. Elimde yarasa olsaydı yarasa atacaktım. Tamam. Yarasalar bayağı iyi iş yapıyor bu arada. Tamam. Bayağı iyi. Ee, şu anda tamam. Şöyle bir cehennem ejderhası. Hemen bir iskelet ordusu. Gayet iyi. Bence kolay bir savunmaydı diyebilirim aslında. Hemen oduncuyu bastım. Tamam. Bir klon geldi. İkinci klon da benden geliyor. Şöyle bir klon. Bu arada klonu tam atamadım. Yani şöyle rakibe gülelim. Yani bayağı iyi. Yani şu anda nedense toksik olma hevesim geldi diyebilirim. Dostlar umarım sevmişsinizdir. Ee, tokatladık hepsini de. Güzel bir winlerimiz oldu. Bu arada şuradan açalım bakalım ne gelecek. Umarım yani çer-, ya arka taraftaki çerçeve şeyi gelmez. Tamam, kraliyet devi çöp diyebilirim. Güzel değil. Şuradan da e, iki kademe ilerlemişiz. Hemen açalım. E, şöyle bakalım neler verecek. E, Mega dal kavuk. Güzel, işimize yarar. Tamam. Şuradan e, video hatırına elli taşı açtım. Normalde açmam bu arada. Yani bakalım. Gördüğünüz gibi çerçevelerin hepsini tamamlıyoruz. Yani sürekli veriyor bize. Vermemesi imkansız diyebilirim. Gördüğünüz gibi bayağı iyi emoji bu arada. Kullanmayacağım. Yani şu anda herkeste vardır muhtemelen. Gerek yok. Ee, şöyle Çerçeveleri göstereyim bu arada. on üç tane var. Şöyle e, son olarak da böyle bir çerçevemiz var. Bu arada bayağı iyiymiş. Yani o kadar laf yaptık. Bayağı iyi şeymiş bu arada. Yani bunu kullanmam muhtemelen. Yani yüzde bir kullanma ihtimalim. Okçu bayağı iyi. Ee, okçunun arkasına tam uymadı gibi ama güzel olduğunu düşünüyorum ben şahsen. Bu videoluk da bu kadar olsun dostlar. Yani like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, bu arada klanımıza da gelebilirsiniz. Şöyle bir klanımız var. Ee, yer ele, yer ele falan sokmayı çalışırız. Gelirseniz e, mutlu oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.